Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi dün tarihi bir oturuma ev sahipliği yaptı. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas işte mecliste konuştu efendim. Bu çok güzeldi. Aslında bu konuşma bir yerde savaş suçlusunun ABD Senatosu'nda konuşmasına bir yerde nazire oldu. Onun karşılığı gibi oldu. Meclisin tamamı Filistinliydi efendim. Onu gördük. Filistin destekçisiydi. Orada bir de şu dikkatimizi çekti. Birçok masada, meclis kürsüsünde efendim Doğu Türkistan'ın ve Azerbaycan bayrakları da vardı. Bu bizi duygulandırdı efendim. Yani düşünün, dünyanın her yerinde Osmanlı'nın izleri var. Daha önce Osmanlı'nın hakim olduğu topraklarda yine Türkiye'nin lider olma özlemi var. Hatta Afrika'nın birçok ücra köşesinde dahi halen Cuma hutbeleri Osmanlı adına okunuyor arkadaşlar. Yani bırakın Birleşmiş Milletleri, bırakın Avrupa Birliği'ni, biz Türk Birliği'ni kursak, İslam Birliği'ni kursak dünyada lider oluruz. Ki o günler de çok yakın inşallah. Şimdi bakıyorsunuz işte Uygur Türkleri bizden medet umuyor. Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Moğolistan, Azerbaycan, Gürcistan, Kırım, efendim Bulgaristan'daki soydaşlarımız Makedonya'da var, Avrupa'nın birçok devletinde var. İşte efendim Afrika'nın birçok yerinde ismini saymayacağım. Efendim Arap Yarımadası'nda, işte Hindistan'da, Pakistan'da, Keşmir'de, Myanmar'da, Bangladeş'te, Malezya'da, Yeni Zelanda'da, Avustralya'da her yerde Müslümanlar var, her yerde Türkler var. Yani bunlar bir işaret bekliyor birleşmek için. Herkesin kalbinde, özleminde de bu var. İnşallah bu günler yakındır. Biz bunu bekliyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar eleştiriyor. Diyor ki de yani işte burada Mahmut Abbas yerine İsmail Haniye konuşsaydı rahmetli. Veya Yahya Sinvar konuşsaydı. Veya Halit Meşal konuşsaydı. Onlar da konuşsun arkadaşlar. Ama her ne kadar olursa olsun bugün Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas yani öyle de olsa böyle de olsa yumuşak karın da olsa geldi konuştu. Ben duygulandım ve sevindim. Bu güzel bir şey. Meclisimiz adına da güzel. Mecliste tek vücut olmuştu arkadaşlar. Herkeste bir Filistin, Gazze efendim amblemi vardı. Boyunlarında hırkaları vardı. Bu güzel bir şeydi. Türkiye özlemi vardı. Yani düşünün, tüm İslam alemi, tüm Türk dünyası gözünü Türkiye'ye dikmiş. Yani Türkiye'deki harekete bakıyor. Türkiye'nin lider olmasını istiyor.
Türkiye'de lider olacak. Hani diyorlar ya işte bu narkozlu bir dönemden geçiyoruz. Bu narkozdan kurtulduğumuz an her şey değişecek arkadaşlar.